Yani hayatının sonuna kadar hiç geçmeyecek, sönmeyecek. Hayatın boyunca seni yakacak kor ateşten bir lokma. Öyle mi? Mesela bu laf. Babamın lafı. O lafı. Ben fark etmezdim. Sena söyledi bana. Babanın lafı, sen kullanıyorsun bunu diye. Bende şeyler var ya, ben babam gibi değilim, ben babam gibi değilim bilmem ne yapıyordum ya. Hani böyle aynaya bakıyorsun. Aynaya, aynadakine bakıyorsun. Böyle babandan parçaları seçebiliyorsun yani. Çünkü senin içinde yaşıyor. Hepiniz de artık şimdi daha çok görüyorum maalesef. Görüyorsun babandan parçaları. Çünkü o senin içinde. Öldürdüğün baban ha. Unutulmuyor. Unutulmayacak. Hata yaptın. Tapuları Çağatay'a kaptırdın. İçin yanıyor değil mi? Çok yanıyor için. Hatta Çağatay için adam öldürecek hale geldin. Bana laf ediyordun. Çağatay için adam öldürecek hale geldin öyle mi? Niye? Korur muyum diye. Yaşarken korur muyum diye. E gel bir de beni düşün şimdi. Yücel ikimizin ortasına kor ateşten bir lokma bıraktı. İkimizden biri onu yutacak. Ben oğlumu öldürdüm. Ben babamı öldürdüm. O lokmayı ben yuttum. Ben yuttum. Ben onu boğazımda ömrümün sonuna kadar yana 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 taşırım. Taşırım. Ben ailemi korudum aslan parçası. Sen ne demiştin bana? Ne sormuştun? Sen babama niye sıktın mı? Niye sıktın? Öyle mi sormuştun? Ben babama o yüzden sıktım abi. Oldu mu? Ha? Yeter mi?
Of be. Oh böyle sarıl be. Beni yalnız bırakma be.